Selamun aleyküm Yeşilova. Upuzun bir yerden sonra görünmez adamla istek attı. Baba başlıyor. Abim gitmedi burada.
Doğru mu bu?
Kasabada mı abi? Onu öyle bir yere sakladım ki bir Allah'ın kulu bile onu bulamaz.
Düğün var değil mi orada? Ve gelsin. Senin ayarlayacağın yerin ben.
Dostlar sen geldi. Satışlar bittik mi?
Bari.
Atiye'nin ninesiyle evlendirmişler bunlar beni. Yok gari.
Yuh gari.
Çok da uyumlu bir çifte benziyorsunuz.
O benim torunum. Biz bundan çiftiz.
Ateş olsanız cürmünüz kadar yer yakarsınız be.
Asıl savaş şimdi başlıyor.
Vursana! Adam! Sen kime vuruyorsun lan?
Anne!
O tüneli kazacağız, o baz istasyonunu yapacağız. Çöküyorum!
Nerede kuzum?
Böyle löküsün etrafındaki pervaneler gibi. Kız benim yüzümden kendini yaktı.
Ümidinizi kaybettiğiniz şu an emin olun ki dünden daha yakınsınızdır mutluluğa. Öyle ya, yaşıyorsak hala bir umut var demektir.
Hani sen benden bir şey istediydin ya, kabul ediyorum. Eğer sen de istersen, aa bak nikah masası orada.